Euro bölgesinin en yüksek ikinci kamu borcuna sahip ülkesi İtalya, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard & Poor's'tan gelen haberle sarsıldı. Standard & Poor's, İtalya'nın A+ olan uzun vadeli kredi notunu bir kademe düşürerek A'ya çekti. Not görünümünü ise negatif olarak belirledi.
Votanti 618, maggioranza 300.
İtalya Başbakanı Silvio Berlusconi kuruluşun bu hareketinin gerçeği yansıtmadığını savundu. Berlusconi liderliğindeki hükümet geçen hafta 54,2 milyar euro değerindeki tasarruf planını onaylamıştı. Paket 2013 yılında bütçe açığını denkleştirmeyi ve borç sorununu çözmeyi amaçlıyor. Muhalefet ise ülkedeki kötü ekonomik gidişattan Berlusconi hükümetini sorumlu tutuyor.
C'è un grande problema di credibilità.
Ciddi bir siyasi güvenilirlik problemi var. Berlusconi hükümetinin güvenilirlik eksikliğini ve kemer sıkma planının etkilerini tartışan uzmanlar gibi kredi derecelendirme kuruluşlarının da bunu göz önünde bulundurdukları gayet açık. İtalya Sanayiciler Birliği Başkanı da bir an önce harekete geçilmesi gerektiğini, ülkenin büyük bir risk altında olduğunu söyledi.
O il governo è in grado,
Ya hükümet yarın veya bir hafta içinde piyasalara net bir mesaj gönderecek, ciddi, sert, rağbet görmeyen önlemleri almayı başarır ya da bu hükümetin istifa etmesi gerekir.
oppure questo governo deve andare a casa.
Standard & Poor's kararı İtalya'nın zayıflayan ekonomik büyüme görünümünü ve hükümetin gayri safi yurt içi hasılanın %120'sine ulaşan kamu borcunu azaltamayacağına yönelik endişeleri gerekçe gösterdi.